Petroturk T V'den herkese merhaba. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılının kutlandığı iki bin yirmi üçte enerji alanında da birçok ilk yaşandı. Elektrikte kurulu gücümüz yüz altı bin megawata ulaşırken doğalgazdan yenilenebilir enerjiye, nükleerden hidrojene, Türkiye'nin enerjisine katkı sağlayacak birçok projede hayata geçirildi. Gelin sizler için derlediğimiz iki bin yirmi üçün enerji alanındaki önemli başlıklara birlikte bakalım.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu elektrik depolama yatırım talebinin iki yüz otuz milyar doları aştığını duyurdu. Türkiye ile Bulgaristan arasında yılda yaklaşık bir buçuk milyar metreküplük doğal gaz transferi anlaşması imzalandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Ulusal Eylem Planı'nı yayınladı. T P A O tarafından Sakarya sahasının kuzeybatısında açılan Çaycuma bir kuyusunda Karadeniz derin deniz alanlarındaki üçüncü büyük gaz keşfi gerçekleştirildi. BOTAŞ, İran'dan gaz teslimatının yüzde yetmiş azaldığını duyurdu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Türkiye'nin hidrojen yol haritasını paylaştı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Türkiye'nin on yıl süreyle Umman'dan yıllık bir nokta dört milyar metreküp gaz tedarik edeceğini söyledi.
Bakan Dönmez, Bakü'de düzenlenen Güney Gaz Koridoru dokuzuncu Danışma Kurulu toplantısı sonrasında yaptığı açıklamada, Türkiye'de doğal gaz dağıtım merkezi kurma çalışmalarında son noktaya geldiklerini söyledi.
Bandırma Borkarbör üretim tesisinin açılışı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle yapıldı. Türkiye Avrupa Rüzgar Ligi'nde altıncı sıraya yükseldi. TOGG T on X için ön sipariş süreci başladı. İlk dört saatte yedi bin yedi yüz otuz dört kişi ön sipariş verdi. Enerji sektörünü yirmi altı yıldır İstanbul'da buluşturan Petroleum İstanbul ve Gezen Power Network fuarları kapılarını TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde ziyaretçilerine açtı. E P D K Tesla'ya şarj ağı işletmeci lisansı verdi.
Karadeniz gazını karaya taşıyacak boruların deniz tabanına yerleştirme işlemi tamamlandı. Türkiye ile Bulgaristan arasında imzalanan on üç yıllık anlaşma kapsamında Marmara Ereğlisi L N G terminalinden Bulgaristan'a ilk gaz sevkiyatı yapıldı. Hidroelektrik santrallerinden günlük elektrik üretimi iki yüz doksan dört bin altı yüz on yedi megawatt saatle yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Beylikova Florit, Barit ve Nadir Toprak Elementleri Tesisi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açıldı. Türkiye'nin ilk hidrojen vadisinde yeşil hidrojenin pilot üretimine başlandı. Karadeniz doğalgazı devreye alma töreni Zonguldak'ta Filyos Türkiye Petrolleri Limanı'nda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla yapıldı. Akkuyu Nükleer Güç Santrali ilk nükleer taze yakıt getirme işlemi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in canlı bağlantıyla katıldığı törenle gerçekleştirildi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cudi Gabar'da günlük yüz bin varil üretim kapasitesine sahip petrol bulunduğu müjdesini paylaştı. Avrupa'nın en büyük güneş santrali Karapınar GES'in resmi açılışı yapıldı. Şehit Aybüke Yalçın bir kuyusu günlük bin iki yüz varil petrolle üretime başladı. Türkiye'nin güneş enerjisi kurulu gücü on bin megawatt sınırını geçti. Depolamalı R E S ve GES yatırımlarında ön lisans kapasitesi on bin megawata yaklaştı.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı Alparslan Bayraktar, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı oldu.
Türkiye, Körfez ülkeleri Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'la enerji alanında anlaşmalar imzaladı. A U F ile iki yüz milyar T L'lik bir meblağ vatandaşın cebinde kaldı. A U F'la sağlanan kaynak ile elektrik tarifelerinde yüzde yüz on oranında bir artışın önüne geçilmiş oldu. Serbest bölgelerde elektrik üretim faaliyetinde bulunmak isteyen tüzel kişilere sadece kendi ihtiyacını karşılamak üzere ön lisans veya üretim lisansı verilmesi kararı alındı.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı on yedi ildeki yirmi dokuz araziyi rüzgar enerjisine dayalı yenilenebilir enerji kaynak alanı ilan etti. Bununla birlikte Türkiye'de ilk kez deniz üstü R E S için YEKA aday alanları ilan edildi. BOTAŞ, Türkiye'nin doğalgazda merkez ülke olma vizyonu doğrultusunda Macaristan Devlet Şirketi M V M ile doğalgaz ihracatı anlaşması imzaladı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, New York'ta gerçekleştirilen Birleşmiş Milletler yetmiş sekizinci Genel Kurulu kapsamında eşi Emine Erdoğan'ın önderlik ettiği küresel sıfır atık iyi niyet beyanına ilk imzayı attı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Iğdır Nahçıvan Doğalgaz Boru Hattı temel atma törenine katıldı. BOTAŞ, Türkiye'den Romanya'ya günlük dört milyon metreküpe kadar doğalgaz ihracatı için O M V Petrom ile anlaşma yapıldığını duyurdu. Türkiye, Moldova'ya günlük iki milyon metreküp doğalgaz ihracatı için anlaştı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Azerbaycan ile Türkiye arasında elektrik enerjisi ithalat ve ihracat altyapısının oluşturulmasını amaçlayan Türkiye-Azerbaycan Enterkonneksiyonu Projesi kapsamındaki faaliyetlerin T İ H ile Azer Enerji tarafından imzalanan yol haritasıyla hayata geçirileceğini belirtti.
Gabar'da günlük petrol üretimi yirmi beş bin varile ulaştı.
E P D K, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Taşımacılık A Ş'ye demiryoluyla L P G taşıma faaliyeti yapmak üzere lisans verdi. Doğalgaz, petrol ve madenlerden elde edilen devlet gelirlerinin bir kısmının Aile ve Gençlik Bankası'na aktarılmasını içeren Aile ve Gençlik Fonu kurulması hakkında kanun teklifi T B M M Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu'nda kabul edildi. Petrol Ofisi Grubu, B P'nin Türkiye'deki akaryakıt operasyonlarını satın almak üzere hisse alım sözleşmesi imzalandığını duyurdu. Süreç, Rekabet Kurumu'nun kararından sonra netleşecek. Bakan Bayraktar, Türkiye'nin Cezayir ile mevcut L N G ithalatı anlaşmasının üç yıl daha uzatıldığını duyurdu. Türkiye enerji piyasasının gelenekselleşmiş aile buluşması on üçüncü Türkiye Enerji Zirvesi Ankara'da gerçekleşti.
Türkiye'nin toplam kurulu güç kapasitesi yüz altı gigawatt seviyesini aştı ve yenilenebilir enerjinin kurulu güçteki payı yüzde elli beşe yükseldi. Akkuyu Nükleer A Ş, santralin ilk reaktörünün işletmeye alınması için Nükleer Düzenleme Kurumu'ndan gerekli izni aldığını duyurdu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkiye ve Macaristan'ın nükleer enerji alanı, yeraltı doğalgaz depoları ve L N G terminalleri alanında işbirliği yapacağını söyledi. Rekabet Kurumu tarafından Altınbaş Petrol ve Ticaret A Ş'nin tek kontrolünün Zeren Grup Yatırım Holding A Ş tarafından devralınması işlemine izin verildi.
Dileriz her yıl başarılı projeleri sıraladığımız uzun içeriklerimiz olur. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yeni içeriklerle yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.